Herkese merhaba. Bugün Akademi Giriş Sınavı A G S çözüyoruz. İlk defa yapıldı bu sınav. A G S e, ALES'e benzer bir sınav olmuş. Evet, şu rasyonel ifadeyi virgüllerini kaydırmak için yüzle çarpalım. Payı ve payda yüzle çarpıyoruz. Yukarıda virgüller iki birim sağ kaydı. Buradan yirmi bir bölü aşağıya yüzle çarparsak yüz yetmiş eksi altmış. Buradan ne gelir? yüz otuz iki bölü yüz on. Bu böyle kalsın. Şu sıfır dördü dört bölü on şeklinde yazalım. Bunun paydasını da on bir ile genişletelim. kırk dört bölü yüz on olsun. Paydaları eşitlemiş olalım. Şunu da yak yanına getirelim. yüz otuz iki bölü yüz on. Evet. Buradan paydalar eşit. Artık payları toplarsak yüz yetmiş altı bölü yüz on. Bu yüz yetmiş altıyı da yüz on artı altmış altı şeklinde yazabiliriz. Evet, buradan ne gelir? bir artı altmış altı bölü yüz on. Burada ikisinde de on bir çarpanı var. Sadeleşirse <clears throat> bir artı altı bölü on geldi. Bu da sıfır virgül altı yapar. bir virgül altı cevaptır. İkinci soruda köklü ifadeler. Şu yirmi dördü dört çarpı altı. Evet, dört ikinin karesi olduğu için kendisini dışarıya atar. iki kök altı olur. Burada yanında kök altı bölü iki var. Yani iki tane kök altı, bir de yarım kök altı. Buradan ne gelir? iki buçuk kök altı. Yani beş kök altı bölü iki gelir. Yani payda eşitlemiş olduk aslında. Şurada şunun paydasında bir var. Bunu iki ile genişletirseniz dört kök altı bölü iki. Bir tane daha beş kök altı bölü iki yapar. Aynı şeyi aşağıda yaparsak Şuraya yapalım. on sekizi dokuz çarpı iki, o da üç kök iki gelir. Yanında ne var? Kök iki bölü iki var. üç tane kök ikiden yarım kök iki çıkartıyoruz. O da iki buçuk kök iki. <clears throat> Aynı şekilde şurada payda da bir var. Bunu iki ile genişletiyoruz. altı kök ikiden bir tane kök iki çıkartırsanız beş kök iki bölü iki. Evet, bunları da birbirine böleceğiz. beşler ve ikiler sadeleşir. Cevap kök altı bölü kök ikidir. Evet, bunu da şu kök altı biliyoruz ki kök iki ile kök üçün çarpımıdır. Bu kök ikiler de sadeleşir. Cevap kök üç. Üçüncü soruyla devam edelim. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere <clears throat> eşitliği sağlanıyormuş. Buna göre ifadelerin hangisi çift sayıdır? Şimdi teklik çiftlik sorusunda hemen şunu inceleyelim. <clears throat> Şimdi şurada bir iki ile çarpılmış B var. Bu çift bir ifade getirir. Burası çift olur. Şuraya geniş yazarsak A artı bir eşittir iki B artı C. Evet, şimdi şunun biz çift olduğunu biliyoruz. Peki şimdi C, C de çift olsun. Ya tek ya çift olacak. C çift olursa şurası tamamen çift olur. E, buranın da çift olması için A'nın kesinlikle tek gelmesi gerekir. Yani A tek ve C çift oldu. Peki biz C'ye tek verelim. Eğer C tek olursa iki B çift olduğundan eşitliğin sağ tarafı tek olur. Sol tarafta da bir ile toplanmış olan A tek olması için A'nın kesinlikle çift gelmesi gerekir. Burada şu ortaya çıkıyor. Yani A ile C'nin <clears throat> ters özellikli olduğu. Yani A şöyle C ters. Başka bilgi elde edemiyoruz buradan. Yani bu B ile alakalı bir fikir yürütemiyoruz. Peki bu öncüllere bakarsak şimdi şu ilk öncülde A ve C tersmiş. A ve C'yi toplarsak kesinlikle tek gelir. Tek artı B. Yani tek artı B'nin ne olduğunu bilmem için B ile alakalı bir bilgi lazım. O da bende yok. Bilmiyorum. Yani bunun tek ya da çift olmasıyla alakalı bir yorum yapamam. Aynı şey B için de geçerli. Ya ikinci öncül için de geçerli. Mesela A ile C'yi çarpmış. Bu kesinlikle çift getirir. Çift artı B gelir buradan. E tamam. Yani B ne? B tek mi çift mi? Bilmiyorum. O yüzden ama üçüncü öncüle baktığımızda B'nin ve C'nin ne olduğunun hiçbir önemi yok. A'nın şeyin, A'nın da bir önemi yok. Burada A ve C'nin ters olmasından ötürü bir tanesi kesinlikle çifttir. Onu biliyoruz. Eğer bu çarpımda bir tane çift geliyorsa zaten sonuç çift olacaktır. Evet, güzel bir mutlak değer sorusu. Şimdi üç bilinmeyen var ve iki denklem var. X artı ikiye eksi sekiz mutlak ifade içinde. Şimdi biz normalde mutlak ifadeyi eşitliğin bir tarafında toparlayıp mesela şöyle bir A sayısını eşitliğin, eşitin karşı tarafında da bir sayı olsun yedi. Bizim yaptığımız en temel hareket şudur. A eşittir önce yedi, sonra A eşittir eksi yediye eşitleriz. Bunu yaparız. Ama bu soruda kalem oynatmadan önce yorum yapmak çok önemli. Soruyu inceleyip yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi burada şunu kesinlikle iyi bilmeliyiz. Bir mutlak değer ifadesi olsun. İçinde ne olursa olsun. Eğer bir mutlak değer ifadesi varsa bu şey kesinlikle sıfırdan büyük veya sıfıra eşittir. E peki biz öyle düşünelim. Şimdi şu ilk denklemde z'yi karşıya atarsak mutlak değer içinde bir şeyler var. Ne olduğu önemli değil. Bu neye eşitmiş? dört eksi z'ye. Yani bizim şu dört eksi z'miz kesinlikle sıfırdan büyük olacak. Evet. İkinci durumda da, ikinci denklemde de şuna bir bakarsak sol tarafta mutlak değer ifade, sağ tarafta da üç z. <clears throat> Onu da şöyle yapalım. Mutlak değer içinde bir ifade var. Bu üç z eksi on iki. Evet, bu da kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyük olmalı. E peki burayı düzenlersek, ilk eşitsizliği şuraya getirirsek, z'yi karşıya atarsak Z dörtten küçük olmalı. Yani dörtten büyük olamaz. Çünkü mutlak değerli bir ifade negatif olur o zaman. E ikincisinde de şurada da aynı şeyi yaparsak on ikiyi karşıya atalım. üç z. Onu da üçe bölelim. Z büyük veya eşit dört gelecektir. Bu ne demek? Yani Z dörtten küçük veya eşit, dörtten büyük veya eşit. Yani Z kesinlikle dörde eşit olması gerekiyor. E şimdi bakalım biz denklemlerimize. Z'ye dört verelim. Burası sıfır. Aynı şekilde şu yukarıdaki ilk denklemde de Z'ye dört verirsek bu taraf sıfır oluyor. Yani bu mutlak değerli ifadelerin içi sıfır geliyor. Evet, bu yorumu yaptıktan sonra artık işimiz kolay. Şunu yapacağız. Mutlak değerli ifadenin içini sıfır eşitleyeceğiz. Evet, buradan şu alttaki denklemi de yazalım. iki x eksi y eksi bir eşit sıfırmış. Peki bunu düzenleyelim. Bu burada kalsın. X artı iki y eşittir sekiz. Karşıya atalım. iki x eksi y eşittir bir geldi. Şimdi burada iki tane denklem ve iki bilinmeyen var. Artık bunu çözebiliriz. Şurada y'leri yok edebiliriz. Mesela şunu iki ile çarparak, eşitliğin iki tarafını da iki ile çarparak taraf tarafa toplarız. Eşitliğin sağ tarafı on gelecektir. Bu iki şu eksi y ile çarpılırsa iki y, yukarıdaki iki y ile toplanırsa sıfır gelir. Buradan da beş x gelir. Buradan x'i ne görürüz? iki. X'i yukarıda herhangi bir denklemde, mesela şunda koyarsak y'de ne gelecektir? üç gelecektir. Bize x artı y'nin toplamını soruyor. beş gelir. Evet, beşinci soru bir fonksiyon sorusu. <clears throat> Şimdi fonksiyon sorularında bakalım her x gerçel sayısı için eşitliğini sağlıyormuş. Evet, bunu kullanacağız. Bize böyle bir şey vermiş. Şurada f a eşittir iki. Yani bizim şu parantezimizin içi a olursa eşitliğin karşı tarafı iki oluyormuş. E peki ben parantezin içini nasıl a'ya eşitlerim?
X artı iki eşittir a. X'imiz bir değişken olduğu için, yani istediğimiz reel sayı verebileceğimiz için x'e a cinsinden bir şey vermemiz sorun olmaz. E burada ikiyi karşıya atarsak x eşittir a eksi iki. Yani ben x yerine a eksi iki verirsem şu oluyor. İçin diyelim. Gördüğüm bütün x'lere eşitliğin sol tarafında ve sağ tarafında x gördüğüm yere a eksi iki yazıyorum. F a eksi iki artı iki eşittir üç. Parantez açmam önemli burada. A eksi iki eksi dört a bölü aşağıda x yok. üç a artı dört. E şimdi şurası zaten a gel, f a geldi. O da zaten ikiymiş. O zaman eşitliğin sol tarafı direkt iki. Eşittir. Payda da üç a artı dört değişmedi. Payı da bu üçü dağıtırsak üç a eksi altı. Burada da eksi dört a var. Eksi a gelir. Eksi altı. E peki şu içler dışlar çarpımı yaparsak altı a artı sekiz ne geldi? Eksi a eksi altı. Bu a eksi a'yı karşıya atarsak yedi a eşittir eksi on dört. A'yı ne gördük? Eksi iki. Güzel. Peki şurayı bir temizleyelim. Evet, şimdi bizden ne, ne isteniyor? F iki. Peki ben parantezin içinin iki olmasını istiyorum. Ve x'e de istediğim değeri verebilirim. E direkt x eşittir sıfır verirsek eşitliğin sol tarafında f iki elde ediyorum. Eşitliğin sağ tarafında da x'e sıfır verirsem şuradaki üç x gider. Eksi dört a. A'yı zaten biliyorum. Eksi iki. Parantezi yazdım. Payda da üç tane a. A neydi? Eksi iki artı dört. Yukarısı eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz. Aşağısı da iki kere üç altı tabi eksi altı. Artı dört eksi iki gelir. sekizi eksi ikiye bölersek eksi dört. Evet.